Sanayide işlerin durumu nasıl? Siz motor işi üzerine yapıyorsunuz motor.
Yani güzel. Sanayi genel olarak işlerimiz düzgün, güzel yolunda. Yani genel olarak baktığın zaman piyasada bir durgunluk falan var ama iş olarak şu an sanayi işi gayet güzel yerinde yani.
Kaç senedir bu işle yapıyorsunuz?
Bir 13-14 senedir bu işin içindeyiz.
Hep mekanik.
Hep mekanik olarak araçların tamir, bakım, onarımını yapmaktayız.
Sanayide yeni eleman yetişiyor mu?
Yani sanayide çırak sıkıntısı yaşanıyor.
Çırak sıkıntısı yaşanıyor mu?
Beşten gelip yetişen kimseleri yok yani. Ama elimizden geldiğince gençlere el ayak olmaya çalışıyoruz. Arkamızdan ustalar yetiştirmeye çalışıyoruz.
Yani bir 10-15 sene sonra bu iş bitecek diyebilir miyiz?
Ya 10-15 sene sonra eğer bu şekilde şu anki çırak yöntemine giderse bitebilir yani.
Meslek liselerinde yetişmiyor mu eleman?
Ya meslek liselerinde yetişiyor aslında da bizim gençlerimiz de çalışma kafası, kapasitesi olmadığı için biraz ondan dolayı yani.
Onların
Yoksa çırak olarak piyasada çok arkadaşlarımız, öğrencilerimiz var yani.
çünkü ağır iş.
Ya iş ağır, iş aslında güzel ama işi sevdirmek önemli olan. Usta olarak da işi sevdirmek önemli olan.
Bir genç okuldan bittik, okulunu bitirip sonra sanayiye gelse aldığı para yetiyor mu buna? Nasıl kazanır?
Ya şöyle zamanla ufak bir meblağlarla başlarsın. İşi öğrendikçe, ustalığı öğrendikçe, daha güzel işler yaptıkça daha güzel paralar kazanırsın. Ona göre geçimini sağlarsın.